Zetu TV'den hepinize merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Bugün sizlere ZEREN ve TUĞRA ile içecek challenge yarışması yapacağız.
Evet, yapacağız.
Onlar içtikleri içeceklerin neli olduğunu, tatlarının neli olduğunu bilmeye çalışacaklar.
Bilmeye çalışacağız. Biz açacağız bak.
<laughs> Evet, bilemeyen ya da bilen doğruysa eğer ya da yanlışsa açıp bakacağız. Kazananımız kaybedenimiz olacak. Bakalım kim kazanacak, kim kaybedecek?
Evet.
Merakla bekliyoruz. Heyecanlı mısınız?
Ben de çok merakla bekliyorum ve çok heyecanlıyım.
Sizce neler olabilir?
Ben şu içecekten karpuzlu içecek diye düşünüyorum.
Karpuzlu. Neden karpuzlu içecek olduğunu düşünüyorsun?
Çünkü anne burada bir koku var.
Çünkü koku geliyor.
Burada bir koku var.
Koku mu geliyor?
Ama kokusu geliyor karpuzlu içecek.
Tamam, eğer şöyle yapalım. Eğer tadından neli olduğunu anlayamazsanız koklayın, tamam mı?
Tamam.
Mesela ben böyle kokluyorum, tadı geliyor.
Kokusunu... <laughs>
Bu olan.
Karpuzlu mu artık bakalım neli olduğunu ben de bilmiyorum. Ya da ben biliyorum ama siz bilmiyorsunuz.
Ben de bilmiyorum. Evet.
Sırayla bakacağız. Önce önümüzde bir tane kura var. Sayılarımızın yazılı olduğu. Sırayla çekeceğiz onları. Tamam mı?
Tamam.
Önce kim başlasın?
Tamam mı?
Taş kağıt. Bence taş kağıt makas yapın.
Yok, ilk önce TUĞRA başla.
Taş kağıt makas yapın bence, öyle daha iyi olur.
Taş, makas.
Hayır.
Of ya.
Turayı kestim ben. İlk önce ben başlıyorum.
<laughs> Tamam, önce abla başlıyor. Centilmenlik yaptık. Önce abla başlasın hadi.
Hadi şundan başlayalım.
Bakalım hangisi geliyor önce? Oo, 10 numara. Birinci sıramız burası. Birinden 10'a kadar gidiyoruz. En sondaki anneciğim 10. olan.
Şu.
Evet, o.
Bu biraz limonlu. Ver bakalım.
Limonlu. Hayır, sen değil, dur.
Vişne, vişneli.
Emin misin?
Anne ben buraya koyacağım.
Eminim.
Emin misin?
Eminim.
Son kararın mı?
Evet.
Bir daha bak istiyorsan tadına.
Vallahi bir dişime gitti.
<laughs>
Vallahi vişneli.
Vişneli mi? Tamam emin sen aç bakalım, vişneli mi?
Yeter.
Aç bakalım.
Bilemedim.
Acaba doğru mu bildin, yanlış mı bildin?
Boşu boşuna koyuyor işte. Ay mavi çıktı bu arada, ben gördüm.
Bilmiyorum artık neli.
Vişneliymiş.
Doğru mu? Evet arkadaşlar, ZEREN doğru bildi.
Bilmişim.
1-0 önde şu an ablan.
Ben de yok.
Seç.
Hadi bakalım. Seç sen de bir tane numara. Bakalım kaç gelecek sana. ZEREN 10 numaradan başladı.
2 gelmiş.
Şunu alalım.
Evet.
Al bakalım.
2 numaramız o, bakalım TUĞRA bilebilecek mi?
Anne çevirimi geri atmış.
Çok acı.
Anne ben bunu anladım, Fanta.
Taşsın, önemli değil. Ya hayır TUĞRA, hayır. Neli?
Fanta.
Emin misin? Bence bir daha tadına bak. Bir kokla, bir tadına bak. Hemen Fanta deme.
Vallahi bu Fanta koku geliyor.
Fanta mı kokuyor?
Anne vallahi Fanta ya bu.
Emin misiniz?
Evet.
<laughs>
Evet anne Fanta'ymış.
Ama ekşili.
Bence şişesi pek Fanta'ya benzemiyor gibi ama.
Yok anne Fanta değil ya. Bu ne?
Bakayım, çevirin bana. Neli olduğuna bakayım ben bir. O soda aslında.
Ne sodası?
Hepsini gazlı aldık biz.
Bir daha bir tadım.
Bakmana gerek yok. Mandalina oğlum o. Bilemedin. <laughs>
Mandalina bilememiş.
Ama çok acıdı tabii.
Mandalina bilemedin. Onu kenara al anneciğim. Şimdi tekrar Zeren'de.
Anne şurada azıcık daha kalmış.
Bu bir herhalde.
Kalsın. Hayır, ters tutuyorsun şu an onu. Sana ne geldi biliyor musun?
4 gelmiş.
4. Oğlum bırak, şimdi sıra sende değil, sıra ablada. 4. Şu tombik olan anneciğim.
Şu.
Evet.
Tomik. Bu biraz gazlı içecek.
O tombik olan. Hepsi gazlı. Bakalım.
Evet.
Bir rengine bak. Nasıl, neli?
Karpuzlu herhalde bu.
Emin misin?
Bir bakın. Bekle bir daha tadına bakayım.
Bence karpuzlu değil ama.
Anlayamadım ya ben bunun tadını.
Aç bir bak.
Bak kopya da veriyorum ucundan. Karpuz gibi değil. Ne kokuyor? Bir kokusuna bak.
Hani hiçbir şey kokmuyor ya. Bildiğin hamur gibi
Aç bir bak.
Hamur gibi <laughs> kokuyor.
kokuyor bu. Aç bir bak.
Bir daha bir iç bakalım. Son artık.
Aç şu.
Bir tahminin var mı? Yok mu?
Hayır anne ya ama karpuzlu içecek diyeceğim.
Son kararın mı karpuz?
Son kararım.
Siz hepsine karpuz diyeceksiniz herhalde bu yöne gelirse.
Anne ya, üzümlüymüş ya.
Orman meyveli sanırım o. Evet. Bilemedik.
Şimdi ben. Seç bakalım.
Şimdi çek bakalım. Bir de sen çek bakalım. Ne çekeceksin? Hangi sayıyı çekeceksin? Evet, bekliyoruz.
5.
5. 5 hangisi? Yeşil olan. Evet oğlum, o.
Bekle. Tuğra bunun içine koymayacaksın böyle.
Onun içine atma oğlum, tamam mı?
Şunu yanına koyalım.
Bir bakayım mı tadına?
Bir tadına bak bakalım Neli.
Acı.
Sana gelenlerin hepsi acı mı?
Acı mı?
<laughs>
Vallahi bu karpuzlu. Bu karpuzlu.
Emin misin? Ama siz her şeye karpuz dediniz. <laughs> Karpuzlu mu? Emin misin?
<laughs> Emin emin.
Son kararın mı?
Hadi açalım.
Evet. Ben açacağım sana. Ben sana yardım etmedim.
Karpuz anne, vallahi karpuz tadı geliyor.
Bilecek mi bakalım? Eğer bilirse eşit olacaksınız. Sen bir tane bilmiş olacaksın. TUĞRA bir tane bilmiş olacak.
Ben iki tane bildim.
Peki karpuzlu mu?
Soda.
Neli? Neli soda?
Karpuzlu.
Karpuzlu mu?
Hem çilekli hem de karpuzlu.
Tamam, biz karpuzu baz alalım o zaman. Tamam, TUĞRA doğru bildi. Bravo TUĞRA.
Çekelim şimdi.
Şimdi Zeren'de sıra.
<laughs> Bekle. Bir tane bekle.
Kaybolur ama bence içine... Hayır hayır, sen açmıyorsun. Hayır, sana sıra gelince.
7 mi çıktı?
Hayır anneciğim, ters tutuyorsun.
Ne çıktı?
9. 9 numara çıktı.
Bu.
Evet. Evet anneciğim. Ablana ver bakalım onu.
Tamam.
Karpuzlu.
Yalnız bana da bir tane yeşil geldi.
Sana da yeşil geldi.
Şimdi hani bu arada ben iki tane şey
Bekleyeceğiz, sıramızı bekleyeceğiz TUĞRA.
Ben bunun tadını tanıyorum.
kural çekmişim.
Tadını tanıyorsun ama neli olduğunu bilmen lazım.
Hani son iki tane.
Ama bilmiyorum işte.
Aç da bir bak.
Neli? Tahmin yürüt. Bir neye benziyor tadın neli? Kokusu var mı yok mu?
Yani ya onlar hiç kokmuyor ki.
<laughs> Nasıl hiç kokmuyor?
Ama karpuzlu demiş.
Ama bunlar bir şey kokuyor.
Mutlaka meyveli bunlar. Bir meyve kokusu gelmiyor mu? Hani bildiğin bir meyve kokusu.
Ne desem?
Tadından da mı bir şey belli olmuyor? İlla ki belli oluyordur ZEREN.
Hiç belli olmuyor ki. Sadece şeker tadı geliyor bunun.
Şeker tadı geliyor. Salla o zaman. Tadını bir şeye çok yakınlaştırdığın, benzettiğin bir şeye benzet o zaman.
Şimdi ben bu meyveyi yedim. Daha önce yedim, tadını biliyorum. İçeceğini de içtim
Aç.
Ama
ama bilmiyorum işte.
Aç bir bak. Aç bir bak o zaman.
o zaman kaybediyorsun.
Aç. Aç bir bak.
Var mı bir fikrin?
Ne desem? Hiç şans
Yok mu?
Aç bir
şeyim yok.
Aç bakalım hadi o zaman.
bak o zaman.
Neliymiş?
Nereden göstereyim?
Ne diyeyim?
Acaba neli? Ben de merak ettim. Seni biraz yorduk ama.
Anne ya elmalıymış ya.
Elmalı mı? Ya nasıl bilemedin elmalıyı? Sen elmayı da çok seviyorsun halbuki.
Şimdi ben.
ZEREN, üzüldün mü?
Bak.
En sevdiğin meyvelerden birisi elma ve bilemedin.
Elmalıymış ya.
Neyse, yapacak bir şey yok artık.
Benim burada 3 tane kurağım var. 3 tane kura çektim.
3'ten bir tane bilebildin. Şimdi Tuğra'da sıra. Bakalım hangi numarayı seçti? Hangi şanslı numara? <laughs> Kaç geldi? 7 geldi.
Bu mu?
Evet.
Bir bakacağım.
Heyecanlı mısın?
Ay. Bu süt. Yani bu.
Neli süt. Yırtma. Neli süt.
Bir daha bir bakacağım.
<laughs>
Çilekli süt.
Çilekli mi?
Muzlu muzlu.
Emin misin?
Evet.
Son kararın mı?
Evet.
Bence de bildim.
Bak son kez soruyorum. Başka tadım yapamazsın artık. Tamam, bitti, içtim, bitirdin hepsini.
Tamam.
Neli? Son kez soruyorum.
Muzlu.
Emin misin? Hadi aç bakalım.
Anne muz kokusu geliyor. Ben bildi bildi.
Muz kokusu mu geliyor? Bildi mi?
Bildi.
TUĞRA o zaman bilirse
Bildi.
Hayır.
Bildi bildi.
TUĞRA 2 oluyor.
Dur hayır, sen bana yardım etmiyorsun. Ben sana yardım etmiyorum hep.
Dur ama şu sütü döker.
Dökmez dökmez. Bırak kendisi açsın kızım.
Bildi mi acaba TUĞRA?
Bildi bildi.
Hadi TUĞRA, seni bekliyoruz. Bildin mi bilemedin mi? Bildin mi bilemedin mi? Bildin mi bilemedin mi?
Bilmiş.
Önünde belli olmuyor mu zaten? Bak önü önü oğlum. Oradan bak bakalım neli ZEREN?
Bakalım.
Bildi mi? Muzlu dedi.
Muzluymuş.
Muzlu o zaman bildin.
Çok güzel. Bunu koyalım o zaman yanına.
Koy bakalım kenara.
Anne hayır azıcık daha tadı.
Hayır. <laughs> Artık tadına bakmak yok.
Çok güzel.
Çektim ben de kurallarda.
Tadı çok. Tadı çok güzel.
Dur hayır anneciğim. Bir dakika bekle. Aç bakalım ZEREN hangi şanslı numarayı seçti?
Anne yarın da ben bunu içerim.
8.
Kahvaltım. Anne kahvaltımı yedim de bunu
Tamam.
Şu mavi pipetli olan anneciğim.
içerim.
Ne?
Mavi pipetli olan.
Mavi.
Ama bence oturmalısın. Çünkü göremiyoruz seni.
Çok güzel.
Evet. Bakalım neli?
Gazlı içecek.
TUĞRA ama yeter. Bitirdin sütü. <laughs> Çok mu kötü?
Çok kötü ya.
Bence koymalısın artık onu. Daha bunları tadacağız. Hadi koy onu, bırak.
Yarın ben bunu içeceğim. Bana çıktı bu.
<laughs> Tamam iç. Senin sütün olsun.
Şimdi ben
Hayır, ablayı bekliyoruz şimdi. Abla bakalım bilecek mi?
açayım.
Anne hiç şansım yok var ya.
Ama anne ben almadan o aç.
Ama biraz da hayır, açma onu, koy ama yerine.
Açmayacağım.
Aşkım onu koy yerine.
Burada duracağım.
İçine bence koy aşkım. Hı. ZEREN tahmin?
Tahminim.
Oğlum sütü bırak artık. <laughs> Sütü bırak artık. <laughs> Yeter tamam.
Ama tadı çok kötü ya.
Bak karıştırma, bunları bilemezsin yoksa, tamam mı?
Yok anne hiç şeyim yok.
Hiçbir fikrin yok mu?
Hayır.
Bir şey söyleyeyim mi? Bunu da bilemedim. Bak TUĞRA 2 oldu. Sen hala 1'sin. Kaybediyorsun. Bir yürüt bakalım bir kafandan hangi meyve olabilir, neli olabilir?
Bunun neresi?
Bir düşün şöyle bir.
Ama anne bu hiçbirini bilmiyorum ki.
Bilmiyor musun? O zaman aç bakalım neliymiş.
Bak. Anne karışık meyveliymiş.
Emin misin?
Ananaslı.
Ananaslı mı? Başka ne meyvesi var?
Ananaslı. Bir de şu ne? Kırmızı var bir de. Bir de elmalı.
Bana yaklaştır şişeyi. Evet arkadaşlar, Zeren'in bilemediğinin içinde şöyle göstereyim size. Mango var, ananas aromalı ve mangoluymuş.
Tuğra anne seçti bile açıyor.
Evet. ZEREN 2-1 kaybediyorsun Tuğra'ya. Haberin olsun.
Tamam, burada iki tane numaramız kaldı arkadaşlar.
Evet, son TUĞRA da onu seçtikten sonra son 2 tane içeceğimiz kalıyor artık. Şöyle yapalım bunu.
Anne bu arada ZEREN seçtiğinde sonra ben seçeceğim.
Dur oğlum bir dakika.
İnşallah birisini bilirim.
Hangisi? Dın dın, dın dın, dın dın. 1 numara geldi oğlum. Mavi pipetli olan. Al bakalım içeceğini. Evet, o geldi sana.
Ben kendim açmıyorum.
Hayır, kendininkini şimdi seçmiyorsun. Şimdi seçmiyorsun.
Bir bakayım.
TUĞRA bitirsin ondan sonra. Bakalım TUĞRA tadımını yapsın şimdi.
Sarı geldi.
Neli olabilir oğlum? Bir fikrin var mı?
Limonata. Limonata.
Hayır, açma, dur.
Dur be.
Önce fikir söyle. Neli, neye ve...
Limonata.
Emin misin? Limon tadı mı alıyorsun? TUĞRA hiç hiç doyamadı ya. <laughs> Hiç hiç doyamadı TUĞRA.
Açıp da bir bak.
Hayır, açma, dur. Önce neli onu söyle.
Limonata.
Limonlu mu diyorsun? Emin misin? Aç bakalım o zaman. Limon var mı yok mu görelim hadi. Ama aa, bilemedin arkadaşlar. Şeftali çıktı.
Bir bakayım.
<laughs> Gördün mü?
Ben seçtim anne.
Şeftali çıktı, bilemedin ama şeftaliyi. <laughs> Allah'ım. Tadına baka baka bitiremedi ya.
Bakalım.
Bu da çok güzel.
6 numara çıktı.
6 mı? O zaman şu anneciğim. Evet.
En son
Son bir tane sayımız kaldı.
o da benim.
Bir tane numaramız kaldı. Dur önce abla bir baksın tadına neli. <laughs> TUĞRA. Neli anneciğim? Ama kafası karışıyor ya. <laughs> Neli kızım sence?
Limonata.
Her şeye limonata dedin.
Gerçekten limonata. Limon tadı geliyor.
Emin misin? Bak az önce limon dedi şeftaliye.
Limonata evet.
Tamam, son kararınsa aç bakalım.
Vallahi limonata bildim.
Mı daha?
Bilemedi, bilemedi. Ne çıktı?
Ne çıktı? Aa, bildin bildin. Limon. Limonata çıktı. Limonlu gazoz.
Yes.
Limonlu gazoz çıktı aşkım.
Bildim.
Hayır.
Bir daha mı içeceksin? <laughs> Tadı çok mu güzel?
Tadı çok güzel.
Koy anneciğim onu da kenara. Son artık TUĞRA bakalım.
Vişne alacağım.
Zaten 3 numara. TUĞRA. Hadi bakalım çıktı son. İçecek senin artık. Bilebilecek misin? Öne mi geçeceksin? Bilemezsen eşitsiniz. Ablayla birlikte. Oo, tadımlar bitmiyor. <laughs> Neli sence?
Bu neydi?
Sence neli oğlum? Doyamadı tadına. Önce tadının neli olduğunu söyle bana. Neli o sence? Hangi meyveli?
Elmalı.
Emin misin? Bence elmalı değil.
Ama anne
Elmalı.
Son kararın mı?
elmalı bana çıktı.
Elmalı.
Elmalı.
Sen bilirsin. O zaman eşit olursunuz ablayla. Bak son kez soruyorum. Emin misin elmalı olduğuna?
Anne TUĞRA 3 olur.
Evet.
Onu bilemeyecek bence TUĞRA. Bildi mi bilemedi mi bilmiyorum ama az bilemeyecek gibi. Çünkü her şeyi o kadar salladı ki.
Neli sence?
Açamadım.
Açarsın ki altından birazcık yırtmaya çalış. Kolayca açılır.
Dur, dur be.
Neli çıktı?
Çilekli.
Ya oğlum çilek hiç. <laughs> Çilekliye nasıl elma dersin?
Ben de bir tane içebilir miyim çilekli? Anne ya.
Hadi içimlerinizi sonra yaparsınız.
O zaman bana ben de küçük içeceğim.
<laughs> Bizim içimlerimiz bitmiyor arkadaşlar. Tadımlarımız bitmiyor. Videomuzu beğendiyseniz like tuşuna basmayı, kanalımıza abone olmayı, bizleri beğenmeyi unutmayın.
Çok güzel. Sütümü içeceğim. Ben sütümü içeceğim. Ben içeceğim.
Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Sütteki.
TUĞRA hoşça kalın demeyecek misin?
Hoşça kalın.
<laughs> Görüşürüz arkadaşlar.
Bak. İkisini de.